Rusya'dan Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ni korkutan açıklama. Taktik nükleer silahların kullanılacağı askeri tatbikat düzenliyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı yıkıcı etkisi artarak devam ederken Rusya Savunma Bakanlığı'ndan sınırının dibinde çok büyük bir askeri tatbikat düzenleyen NATO'ya çok ağır bir yanıt geldi. Rusya Savunma Bakanlığı batılı devlet yetkililerinin tehditlerinin ardından taktik nükleer silahların kullanımını da kapsayan askeri tatbikat düzenleyeceğini açıkladı. Evet dostlar, yine dop dolu ve hepimizi oldukça ilgilendiren bilgilerin olduğu yeni bir video ile karşınızdayım. Bilindiği üzere NATO Ocak ayından bu yana sürdürdüğü Steadfast Defender, Sarsılmaz Savunucu iki bin yirmi dörtte tarihinin en büyük tatbikatını düzenliyor. Elbette bu tatbikatın tek bir amacı var, o da Rusya'ya gözdağı verebilmek. NATO üyesi Avrupa devletlerine çok daha fazla silah satmak ve Amerika merkezli silah şirketlerinin daha çok kazanmasına aracılık etmek. Ama artık bir borç batağında yüzen Amerika Birleşik Devletleri'nin fil dişi kuleleri uzun zaman önce yıkılmaya başladığı için bu hamlesi yine ters tepti. Ve Rusya'dan asla karşılık veremeyeceği güçte bir hamle geldi. Her zaman söylediğim gibi en kötü barış bile her zaman savaştan daha iyidir. Bunu lütfen unutmayın. Sevgili dostlar, videomuza başlamadan önce sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum yazmanızı rica ediyorum. YouTube algoritması ancak bu şekilde bizi öne çıkartıyor. Yapanlara şimdiden samimi teşekkürler. Biraz önce de belirttiğim gibi NATO ülkeleri Ocak ayı sonunda Soğuk Savaş dönemi sonrası en büyük tatbikat olan Steadfast Defender iki bin yirmi dörde başlamıştı. New York Times'a demeç veren NATO Müttefik Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Daryl Williams bu tatbikatın doğrudan Rusya'ya karşı olduğunu açıklayan ilk yetkili isim oldu. Ya sanki NATO yetkilileri bu açıklamayı yapmasa biz de oturup kafa yorardık. Acaba bu büyüklükte bir tatbikat kime karşı neden yapılıyor diye. Belki bundan otuz kırk sene önce olsa böyle açıklamaların bir kıymeti harbiyesi olurdu ama artık bunlar komik olmaktan öte geçemiyor dostlar. Mahallenin her yeri façalı kabadayısı A B D, hatırlarsanız yıllar önce bize karşı da bir tatbikat düzenlemişti. Bunu da bir hatırlayalım.
bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Irak'ta bir Kürt devleti kurma projesini adım adım hazırlaması Türk ordusu içinde belirli bir grubu rahatsız etmişti. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili kuşkular artmıştı. İşte Genelkurmay eski başkanı Hüseyin Kıvrıkoğlu rahatsız olan bu subay grubunun bir üyesiydi. Kıvrıkoğlu Paşam dört yıllık Genelkurmay Başkanlığı süresince bir kez bile A B D ziyareti gerçekleştirmedi. Ancak Çin gibi A B D ile sorunlu ülkelere ziyaretler gerçekleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri makamlarına göre Kıvrıkoğlu Türk ordusunun yüzünü A B D yerine doğuya çevirmeye çalışıyordu. Amerika hemen vay efendim sen misin böyle hareket eden dedi ve Amerikan ordusu iki bin iki yılında Nevada çöllerinde tarihinin en büyük askeri tatbikatını yapmış, adına da bin yılın meydan okuması iki bin iki demiş ve diğer NATO üyelerini davet etmesine rağmen Türkiye'yi çağırmamıştı. Tatbikatta yıkıcı bir deprem sonrası yaşanan gelişmelerin ardından hedef ülkenin işgali planlanıyordu. Hedef ülke neresi? Tabii ki Türkiye. O dönemi hatırlayanlar bilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kabadayılık gösterisinin gram etkisi olmadı. Bilakis Kıvrıkoğlu Paşam Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı tutumunu sertleştirdi ve daha dik durdu. E peki sonrasında ne olmuştu? Emekli Yarbay Steve Williams, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Western Policy Center için otuz Ekim iki bin iki tarihinde yazdığı makalede açıkça Kıvrıkoğlu'ndan rahatsızlığını ifade etti. Peşinden malum Ergenekon operasyonları başladı ve ordunun komuta kademesi içindeki kıyım. Tabii ki Kıvrıkoğlu Paşam emekli edildi ve yerine gelen İlker Başbuğ bile bu operasyonlar sonrası tutuklanıp cezaevine konuldu. Kim vardı bu Ergenekon operasyonlarının ardında sizce? Şimdi Pensilvanya'da A B D tarafından pamuklar içinde muhafaza edilen ilkokul mezunu imam mı? Hatırlayın ayrıca kimin bu operasyonlara destek verdiğini. Kim demişti ben bu davanın savcısıyım diye? Dostlar, şimdi tekrar günümüze dönelim ve NATO tatbikatını ve Rusya'nın şoke eden karşı yanıtını ele alalım. NATO ve A B D elindeki tüm imkanları sonuna kadar seferber etmesine rağmen Ukrayna'da kaybetmeye devam ettiği için panik halinde tüm düğmelere basarak oyun oynamaya çalışan ergenler gibi hareket ediyor. NATO'nun hesabına göre Rusya ile savaşa girilirse Amerikan ve müttefik birlikleri ilk etapta Baltık ülkeleri Estonya, Letonya ve Litvanya'ya NATO'nun doğu kanadına akın ederek bir Rus gücünün sızmasını engellemeye çalışacak. Dedim ya, bu tatbikat hem akıllarınca gövde gösterisi yapıp kuyruğu da dik tutmaya çalışmaktan başka hiçbir şey değil.
Ha bir de yeni NATO üyesi olan ülkelere bolca silah satma çabası tabii ki. Dostlar, beni güldüren bir detay daha var. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Hani birilerine malum olurmuş ya, işte öyle olmuş gene. NATO komutanı Amerikalı General Williams, bu tatbikat düşmanlarımızın hesaplarını değiştiriyor. Bunun gerçek gücü bu. Bay Putin bunu izliyor, belki de burada iki kez düşünmem gerekiyor açıklamasını yapmıştı. Rusya Savunma Bakanlığı da sınırının dibinde küçük Baltık ülkeleriyle birlikte oynanan askercilik oyununa karşı taktik nükleer silahların kullanımını da kapsayan askeri tatbikat düzenleyeceğini açıkladı. Bakanlık tatbikat talimatını Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in verdiğini ve tatbikatta stratejik olmayan nükleer silahların muharebe için yeterliliğinin test edileceğini açıkladı. Askeri tatbikatın stratejik olmayan nükleer silahların kullanımı için hazırlık ve konuşlandırma uygulamalarını kapsayacağını belirten bakanlık, tatbikatın bazı batılı devlet yetkililerinin Rusya Federasyonu'na yönelik kışkırtıcı açıklama ve tehditlerine yanıt olarak Rusya'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini sağlamayı amaçladığını açıkladı. Şimdi müsaadenizle size nükleer silahlarla ilgili biraz info vermek istiyorum. Burada bahsedilen silahlar taktik nükleer silahlar dostlar. Peki nedir bu taktik nükleer? Bunlar karadan, havadan fırlatılabilen, kıtalar arası olmayan ve başlığındaki tahrip gücü isteğe göre ayarlanabilen termonükleer silahlardır. Burada bahsi geçmeyen ve hep karıştırılan stratejik nükleer silahlar ise mesela A B D tarafından gereği olmadığı halde dünyaya gözdağı vermek için Japonya'ya atılan bombalardır. Termonükleer silahlar Japonya'ya atılan eski teknoloji atom bombaları gibi radyasyon yayan silahlar değildir dostlar. Hidrojen bombaları atıldığı yerde çok büyük bir ısı patlaması gerçekleştirerek başlığın gücüne göre atıldıkları bölgeyi yakıp kavururlar. Tabii ki bu güçleriyle eski tip atom bombalarından kat be kat daha fazla olan silahlardır. Küçük başlıklara sahip termonükleer roketler Irak ve Suriye savaşlarında birçok kez kullanıldı dostlar. Elbette bu Amerika ve Rusya tarafından birçok kez yalanlandı ama mantar bulutlarına dair videolar internette bol miktarda mevcut. Tabii ki bir nükleer savaş çıkmayacak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri hipersonik, yani sesten beş kat daha hızlı gidebilen roket yarışında sınıfta kaldı. Rusya, Çin ve İran hipersonik füzeleri üretmeye devam ederken A B D halen başarısız testlerle uğraşmaya devam ediyor. Biliyorum, farkındayım, söylediğim şeyler Hollywood filmleri ve dizileriyle herkesin kafasına işlenen yenilmez Amerika Birleşik Devletleri süper A B D anlayışının aksine şeyler söylüyor ama söylediğim her bilginin Teyitini internetten araştırarak almanız birkaç dakikanızı alır dostlar. Çok garip yorumlar yapmadan önce sizden bunu yapmanızı rica ediyorum. Peki tekrar söyleyelim, nükleer savaş olur mu? Elbette ki olmayacak dostlar. Roket teknolojisinde en büyük rakipleri olan Rusya, Çin ve İran'ın çok gerisinde olan A B D'nin böyle bir hamle yapması imkansız. Kısaca Ukrayna'da düzenledikleri tatbikat emperyalist Batı düzeninin son büyük ve başarısız hamlelerinden birisi sayılabilir. yedi Nisan iki bin yirmi ikide açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Büyük İsrail olacağız açıklamasını yapmıştı. Tabii yine bu açıklamanın yapılıp yapılmadığına inanmayanlar için ekrana şöyle bir gazete manşetini de koyayım. Bakın, sadece bu söz bile aslında tüm bu yaşananların perde arkasındaki olayları açıklamak için yeterlidir diye düşünüyorum dostlar. Umuyorum videonun başında söylediğim dolu ve başka yerde bulamayacağınız bilgileri verme sözünde başarılı olmuşumdur. Savaşsız bir dünyaya bir an önce kavuşmak dileğiyle izlediğiniz için teşekkürler.